Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte pazaramada hediye çeki nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Pazaramada siz de hediye çekin imkanından faydalanmak istiyorsanız öncelikle tabii ki pazaramada istediğiniz ürünleri öncelikle sepetinize eklemeniz gerekiyor. Burada ürünlerinizi sepetinize ekleyin. Ardından sepetin bölümüne tıklamanız gerekiyor. Burada alışveriş sepetinize tıklıyorsunuz. Burada eklemiş olduğunuz ürünler burada gözükecektir. Buradan gözüktükten sonra ödeme aşamasında hediye çeki bölümü yer alıyor. Hediye çeki bölümüne tıkladığınızda hediye çekini pazaramadan yapmış olduğunuz alışverişler için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabi burada hediye çekinizin ya da indirim kodunuzun bulunması gerekmektedir. Bu bilgilendirmeyi de sizlere paylaşalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.